Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Xevan. Bugün sizlerle beraber araç sinyali nasıl yapılır onu göstereceğim. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar hemen e, her zaman gibi masa üstümüzde araçta bir tane klasör oluşturduk ve içine Vehiclize yüz yirmi sekizi e, koyduk. E, şimdi açıklama kısmında arkadaşlar Discord sunucumun linkleri olacak. Discord sunucuma gelerek burada kaynak diye bir bölüm var. Burada arkadaşlar videolarda e, kullandığım kaynakları, içerikleri burada paylaşıyorum. Buradan hani e, her şeyi bulabilirsiniz. Bir, bir yerde hata yaptığınız zaman gelip sohbetten vesaire yazarsanız yardımcı oluruz.
Ne oluyor lan?
Şimdi o attığım yerde e, zaten bunu direkt açacağım ben size. Şimdi burada kaplamalar var. Kaplamaları arkadaşlar bunları Zmod'da kullanacaklarımız. Bunları e, araca vereceğimiz kaplamalar burada var. Bu sinyal script'i de e, sunucunun resources'ini açacağımız dosyalar. Hemen onu yapalım ilk başta. E, video. Görmüş olduğunuz gibi sinyal script'i burada var. Bunu sunucuyu açtığımız zaman start sinyal script'i diye yazdığımızda sinyal script'i açılmış olacak. Neyse şu an arkadaşlar ilk başta e, yapacağımız araçları göstereyim. İki tane araba yapacağız bugün. Farklı farklı iki araba yapalım dedim. En azından herkes e, görmüş olur biraz da. İlk aracımız Riox'un paylaşmış olduğu Doğan. Bunu yapacağız. İkinci olarak da kendi yapmış olduğum Citroen C iki modelini yapacağız. İlk başta e, Doğan'ı yapmaya başlayalım. İlk modelimize. Tofaş'ı açayım. Burada kaplamalar vardı ya. Bunları da bir kopyalayıp araç klasörümüzün içine atalım. Zaten kullanacağımız için. Neyse bunu kapatalım şimdi. Aracımızı buraya atalım. Şimdi arkadaşlar bu arada bu niye her zaman burada var diye soracak olursanız tekrar söyleyeyim. Aracın oyunda farları çalışması için burada. Ve T X T dosyasının içinde olmayacak bu dosya. Yani sadece Zmod'dan açarken içinde olacak. Bakalım mesela burada var mı? Yok. Tamamdır. Burada Vehiclize olmadığına göre araçta şey, e, oyunda farlar çalışabilir yani. Neyse export, export all, B M P, klasörü seç. Neyse Zmod'u açalım. Hemen hızlı bir şekilde işlemleri göstereceğim. Çok basit bir işlemler bunlar. E, import kısmından araç, aracı açtım. Burada araç şu anda gözüküyor. Model e, San Andreas'ın en kaliteli modellerinden birisi. Şimdi arkadaşlar şurada e, kırmızı küreye bir kere tıklıyoruz materyal editöre. Şu en baştaki e, yeni dosya, e, yeni kaplama butonuna iki defa basıyoruz. Yani iki tane yeni kaplama çıkartıyoruz. bir, iki.
Görmüş olduğunuz new material oldu. Şimdi arkadaşlar, siz ilk defa yapacağınız için ee, bu sizde biraz göz karmaşası yapabilir, iki tane new material. Onun yerine ben şimdi sol yazıyorum ve buraya sağ yazıyorum. Bunun şu anda bir işlevi yok. Ee, bu sadece kafamız karışmasın diye yaptım bunu. Şimdi sola e, aşağı doğru indim. Bu arada belki sizde kapalıdır bu. Şöyle kapatayım. Belki sizde şu an böyledir. Burada gelip texture layers'a tıklıyorum. üç noktaya tıklıyorum ve şuradan add butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Ee, buradan e, o kurduğumuz klasörün içine girip left flash seçiyoruz. Left flash sol, right flash da e, sağ sinyal oluyor. Left flash seçtim. Görmüş olduğunuz gibi left tamam oldu. Ee, sağ için de right flash demiştik. Right flash'ı da seçeyim. Tamamdır arkadaşlar. Kaplama eklememiz şu anda tamam. Kaplamayı e, araca ekledik. Şimdi parçalara uygulama zamanı. Şimdi yanmasını istediğim yer e, diyelim şu görmüş olduğunuz gibi e, parça. İlk başta bu parçanın önünde hangi engeller varsa bunları kaldıracağım. Mesela farın içindeymiş bak. Görmüş olduğunuz gibi. Ben mesela bunun yanmasını istiyordum ya. Bunu alıyorum arkadaşlar dışarı. Görmüş olduğunuz gibi sadece bu parça dışarıda kaldı. Ee, bu arada user kamera açısındayım tekrardan. Şimdi şu üçüncü kareye tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi normalde böyle bir parça denk gelmeyeceği için bize ee, ben varsayımlar üzerinden yapacağım. Üçüncü kareye bastım ve select ve separate moduna bastım. Normalde burada bir kocaman far olduğunu düşünün. Sağ tık yaptığım zaman arkadaşlar separate'da toplu seçim yapar. Single'da da tane tane ufak ufak, yani tek bir tane vertex'i çizimi alır. Görmüş olduğunuz gibi böyle tek tek seçersiniz. Yani siz sinyalin yanmasını istediğiniz yerleri seçersiniz. Şu an ben zaten bu parça direkt komple yanmasını istediğim için hepsini seçtim. Bu aracın sağında kalıyor arkadaşlar. Sağında kaldığı için buraya geliyorum. En aşağıdan sağa sağ kaplamayı verdim. Daha sonra arkadaşlar hemen gidip oraya basmıyoruz. Bir kere boşluğa tıklıyorum. Neden? Çünkü seçiliydi ya. Yanlışla sol verirsek solda kalır. O yüzden bir boşluğa bastım bir kere. Sonra geldim buraya. Burayı da seçtim. Burası da aracın sol tarafında kalıyor. Sol kaplamayı verdim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hemen bir tekrar yapalım. Ee, aracın şeyini açalım. Heh. Burası sol tarafta. Solu açıp kapatıyorum. Bakın solu açıp kapatıyorum. Burada olmuyor. Sağ taraf çünkü burası. Burası da yanıyor görmüş olduğunuz gibi. Bu, şimdi ön taraflar tamam. Bunu tekrardan eski yerine geri bırakıyorum. Arkaya gelelim şimdi. Arkalar buralar. Evet şimdi.
Şimdi arkadaşlar, ilk başta arkaya bakalım. Cam galiba bu. Evet evet cammış. Şimdi arkadaşlar önümüze nasıl bir engel geldi? Direkt bu şekilde de yaparız. Dışarı çıkarmasak da olur. Görmüş olduğunuz gibi şöyle seçtim. Select, Separate. Şöyle seçtiğim gibi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar direkt sağ taraftaki parça seçildi. Tekrardan e, materyal editöre geldim ve sağ kaplamayı verdim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar basit bir şekilde araca sinyali veriyoruz. Aslında yani baktığınız zaman bu işlem bir dakika iki dakika sürüyor yani totalde. Sol tarafa da verdim. Sağ tarafta, sol tarafta, tamam. Daha sonra camını kapattım. Bu arada camda arkadaşlar ee, şey o yok, adı ne onun? Opaklık olmadığı için böyle gözüküyor. Bunun da sorununu çözeceğiz hemen. Şimdi arkadaşlar geldim buraya. Ee, ilk başta aracı bir kaydedeyim. Aracı kaydettim ve kapattım. Tekrar açayım aracı. Sinyallerimize bakalım. Sinyallerimiz sorunsuz. Sadece sinyaller yapmamız gereken bir işlem daha kaldı. Onu da göstereceğim. Ama öncesinde şu stopu bir ee, şey yapalım. Stop'un bir opaklığını düşürelim biraz. Şu an yüzde yüz ya. Bak stop. Ee, stop'un e, opaklığını şuradan alpha parametres burada enable ediyoruz ve şunu birazcık düşürdüm. Bu yeterli gibi. Hem sinyaller de yanar. Güzel olur. Bunu şimdi kaydediyorum bir kere ve kapatıyorum bir aracı tekrar. Tekrar açtım ve görmüş olduğunuz gibi şuradan sinyalin yanması gözükecek şimdi. Ee, left flash ve right flash demiş. Şu arama kısmına left flash yazdım ve şunun e, parlaklıklarını fullliyoruz arkadaşlar. Yani en sağa doğru alıyoruz renk şeylerini. Hmm, renk paletlerini. Daha sonra Specular e, Highlight var. Bunu da seksene çekiyoruz. seksen. Bunu da seksen yaptık arkadaşlar. Parlaması düzgün olsun diye. Arkadaşlar yapacağımız işlemler bu kadar. Öne yaptık, arkaya yaptık. İşlemlerimiz bu kadar şu anda. Dilerseniz bu arabayı hemen bir oyunda test edelim. Arkadaşlar e, aracı şu anda oyuna ekledik, sunucuya ekledik. Sinyaller turuncu yanıyordu ve şu an oyunda turuncu yanmıyor. Bunun sebebi arkadaşlar aracın T X T'sine kaplamalarımızı eklemedik. Hemen onu göstereyim sizlere nasıl ekleniyor. Burada T X T benim işte e, T X T dosyam burada. Çift tıklıyorum ve e, görmüş olduğunuz gibi Magic T X T açıldı. Burada arkadaşlar edit kısmından e, edit'e tıklayabilirsiniz. Onun yerine insert tuşuna da basabilirsiniz. Ben insert tuşuyla direkt kısa yol şekilde insert'e bastım. Masa üstüne geldim. O az önceki left flash ve right flash kaplamasını seçiyorum. Burada arkadaşlar compressed seçeneğini seçmeyi unutmayın.
Seçtik ve görmüş olduğunuz gibi kaydettik. Bu arada arkadaşlar kaydetmeyi ben C T R L S ile yapıyorum kısa yol olarak. Siz de tekrar file save ile yapabilirsiniz. Ama kısa yol yapmanız daha iyi. Eliniz çabuklaşır hem. Restart dört yüz beş script'ini yaptım. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sinyallerimiz yanıyor. Bu arada sinyalleri arkadaşlar noktaya basarak e, dörtleri açarsınız arkadaşlar. Z'ye bastığınız zaman sol, X'e bastığınız zaman da sağ sinyaller yanıyor. Dörtleri yakalım böyle. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sinyallerimiz şu anda yanıyor. Dilerseniz arkadaşlar diğer aracımız olan e, C ikiye, yani Citroen C ikiye devam edelim. Hemen arkadaşlar e, bu araç klasörümüzü bir temizleyelim. Hepsini seçtim. C T R L ile Visualize, Right Flash.
Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ee, demiş olduğum gibi videoda kullanmış olduğum bu kaynaklar, script'tir, e, kullandığım kaplamalar açıklama kısmında Discord sunucum var. Discord sunucuma gelerek kaynak kısmından görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.